Merhaba sevgili gençler, altıncı sınıf Türkçe kitabımızın yirmi dördüncü sayfası Arıyorum adlı parçamızın yirmi dördüncü sayfa sekizinci etkinlik. Evet, WhatsApp gruplarında paylaşın, ödeviniz çabuk bitsin ki arkadaşlarınızla oynayasınız. Ne diyor sekizinci etkinlik? Aşağıdaki hikaye unsurlarını kullanarak hikaye edici bir metin yazınız. Evet, şunları kullanarak bir metin yazmanız isteniyor. Olay, kahramanlar, başlık, yer ve zaman belirterek bir hikaye yazmanız belirtiliyor, isteniyor. Kütüphane zenginliktir. Başlığa böyle bir şey dedik ve şunu yazdım arkadaşlar. Bu hafta çok ödev verildi okulda. Cuma günü okul kütüphanesine gittim. Kitap almam gerekiyordu. Bir baktım ki orada Eren öğretmen, Hüseyin, Çetin, Demet ve Gülşah da vardı. Merak ettim. Neden kütüphaneye geldiklerini sordum. Eren öğretmen bazı öğrencilere kütüphane üyeliği nasıl yapılır öğretmeye geldiğini söyledi. Ardından uzun süre kitaplar üzerine sohbet ettik. Bugün güzel bir gün geçirmiş olduğum için sevinçle evime döndüm ve çalışmaya başladım. Evet, bu unsurlarla bu hikayeyi yazdık. Siz de yazabilirsiniz aynısını veya isimleri değiştirip veya birkaç kelimeyi değişip yazabilirsiniz. Evet, bir sonraki sayfada, yirmi beşinci sayfada görüşelim. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.